Stres denilen kavramı ve öfke denetimini anlatacağım. Dünyanın her yerinde, kültüre uygun biçimde insanlarda aynı etkiyi oluşturan ağır psikososyal olaylar dizisi strestir. Örnek olarak söyleyeyim. Bu olaylar olumsuz da olabilir, olumlu da olabilir. Ama olumlu olayların sayısı az. Okula başlamak, okulu bitirmek, mesleğe başlamak, alışık olmadığınız yerde uyum çabası içinde olmak gibi bir takım sebepler. Evlilik olumlu bir olaydır. Fakat yaşamınızda çok ciddi bir yaşam değişikliği olduğu için bir stres faktörüdür. Örnek, doğum sırasında bebek sahibi olmak çok olumlu, mutluluk verici bir olay olduğu halde artık doğumdan sonra isteseniz de bir gün öncesine dönme şansınız yoktur. Ve bu da çok ciddi bir stres kaynağıdır. Ben otobüsü kaçırdım, stres oldum. Bu stres demek değil. Ben şunu yaptım, stres oldum. Bu stres demek değil. Bu kişilik yapısına bağlı davranış biçimidir. Stres faktörü deyince bütün herkeste aynı duygusal sonuca yol açacak şeyler stres faktörleridir. Depreme maruz kalmak, bir trafik kazasına maruz kalmak, trafik kazasından dolayı sakatlanmak, ağır iş iflasları gibi olaylar çok ciddi biçimde duygusal yüktür ve gerçek strestir. Örneğin bir cinsel saldırıya maruz kalmak, bir anne baba ölümüne maruz kalmak, bir organ kaybına uğramak, çok ciddi bir hastalığa sahip olmak, çok ciddi bir hastalığın çaresinin bulunmadığı gibi şeyi öğrenmek gibi olaylar sizde çok ciddi miktarda duygusal bir yük oluşturur ve onlar da travmatik, ruhsal travmatik etki yaratırlar. Bunların toplamına stres diyebiliriz. Stres dediğimiz zaman, stres kelime anlamı İngilizce'de aslında baskı altında kalmak demektir. Baskı altında kalan her şey ezilir. Ağır bir baskı altında kalmak demek. Her şey ezilir, fizik anlamda ezilir. Siz de ruhsal anlamda ağır bir baskılayan faktörle karşı karşıyaysanız ruhsal anlamda ezilir ve gerilirsiniz. Bu gerçek strestir. E, stres yönetilmelidir. Stresin tedavisi yoktur. E, stres bir hastalık olmadığı için tedaviden bahsetmiyorum. Stresi azaltacak çok şey yapabilirsiniz. Ama bunda en önemlisi akılla, bilgiyle çözebileceğiniz olayları çözebilmek ve olayı anlamaktır. Bir belirsizlik karşısındaki gerginlik de, endişe de stres oluşturur. O belirsizliğin çözülmesi neticesinde zaten o stres etkisi yavaş yavaş geçer. Örnek olarak söyleyelim, çocuğunuzda çok ciddi bir rahatsızlık varsa, eğer eşiniz çok ciddi bir hastalığa sahipse, herhangi bir şekilde ekonomik anlamda çok ciddi bir sıkıntıya uğramışsanız çok ciddi biçimde gerilir ve basınç altında kalırsınız. Bu nasıl yönetilir? O çok önemli bir şey tabii. O çok önemli bir şey. Ee, bir defa denetleyebileceğiniz olaylarla karşı karşıyaysanız olayı kendiliğinden denetler ve çözersiniz. Stres etkisini kaybeder. Ama denetleyemeyeceğiniz olaylarla karşı karşıyasanız ve denetleyememe uzun sürerse ve çok ciddi biçimde gerginleşirsiniz. Tabii stres karşısında insanlar karakter yapılarına uygun biçimde tepkiler gösterirler. Bu tepkiler bir kısmında ciddi biçimde öfke ve kızgınlıkla beraber saldırganlığa varacak derecede çok ciddi olaylara yol açar. Bunun sonucunda cinayetler bile gözükebilir. Bu çok önemli. Bu kültürel özelliği de olan şeylerdir, olmayan şeylerdir de. Özellikle insanın öfkesi, öfke duygusu bütün canlılarda vardır. Saldırganlık bütün canlılarda vardır. Fakat hayvanlardaki saldırganlık neslin devamını sağlarken, beslenme yüzünden sağlarken, insanda saldırganlık neslin devamını sağlayan bir olay olmaktan çıkmıştır. Öfke, bazı haller var ki çok sık gözükür. Bunlardan bir tanesi topluma karşı kişilik bozukluğu diye tarif ettiğimiz antisosyal kişilik bozukluklarında ortaya çıkar. Madde kullanımlarında ortaya çıkar. Aşırı obsesif vakalarda çoğu zaman ortaya çıkar ve çoğu zaman da bu ifade bulamadan içe atılabilir ve çok ciddi biçimde depresyonlara kadar götürebilir. Öfkelenmenin en önemli sebebi kişinin gergin olmasıdır. Kişiyi geren her türlü ruhsal ve sosyal olay gerginlik sonucunda da bir patlayıcı tepki gösterebilir. Bu patlayıcı tepki trafikte gözükebilir. Bu patlayıcı tepki kişiye yönelik herhangi bir tehdit karşısında yönelebilir. Ya da narsist kişi ciddi biçimde yaralansa da öfkelenir ama herhangi bir şekilde öfke tepkisini çok açık açık göstermez. Burada önemli olan konu şudur. Ruh sağlığında sınıflamasında öfke denetimi bozukluğu, öfke kontrolü bozukluğu başlığı altında patlayıcı öfkeden bahsedilir. Anlık biçimde yükselir Saman alevi gibi beş dakika sonra söner ve o anda da e, tahripkar olabilir, cam çerçeve kırabilir, eşyaya zarar verebilir, karşıdaki insana bir şey fırlatabilir, yumruk atabilir, yaralayıcı ve delici bir aletle kaza ile de olsa öldürebilir ama bu on dakika sürer. Bunlar bazı kişilerde çok daha ortaya çıkar. Özellikle ağır obsesif kişiler bunu yapabilirler ama antisosyal kişilerde, epileptik kişilerde, organik beyin sendromlarında, madde kullanımlarında en çok gözükür. Sosyal alanlarda, büyük şehirlerde yaşamak, iş ilişkileri, kırsal alanda yaşanan iş ilişkilerinden ve insan ilişkilerinden daha sıktır. Dolayısıyla kırsal alanda daha sakin bir hayat yaşarken büyük şehirlerde ve çok kalabalık yerlerde kişiler arası çatışmalar ortaya çıkar. Çatışmalarda ise bir kısmı öfkelenir, bir kısmı öfkelenmez, bir kısmı denetler, bir kısmı denetleyemez ve insanın kişilik yapısı da çok ilgilidir. Halk arasında çok moda hale gelmiş öfke kontrolü diye tanımlanır. Oysa öfke kontrolü diye bir mesele önleyici olamayabilir. İşte bu yüzden önlenebilecek gibi olanlarda özellikle ben şunu tavsiye ediyorum. Eğer herhangi kişiliğiniz ne olursa olsun, ister tehdit olsun, ister herhangi bir şekilde size yönelik aşağılama olsun, sizi hırpalama olsun, narsist olun, kişiliğiniz bir şekilde yaralansın ya da trafikte bir şeyle karşı karşıya gelin, güç göstermek akıllıca bir iş değildir. Bunu yapmamak için özellikle basit bir şey söyleyeceğim. Nefes alma egzersizini mutlaka yapın. Ben onu çok özet hale getirdim. Günde altı kez derin nefes alın. Bakın bu ben size hemen göstereyim. Oturun beş dakikacık. Burnunuzdan yavaş yavaş nefes alın. Nefesi biraz tutun. Ağzınızdan yavaş yavaş verin. Bunu altı kere yapın arka arkaya. Bir önceki ruh halinize, sonraki ruh halinizi lütfen denetleyin. Dolayısıyla öfkelendiğinizde, kızdığınızda saldırganlık göstermemek, çevrenize zarar vermemek ve kendinize zarar vermek, vermemek için önce lütfen derin derin nefes alın. Bunu en az altı kere yapın ve o beyinde gözüken reaksiyonu azaltıcı bir etki yarattığını göreceksiniz ve bu da basit anlamda, çok basit anlamda bir öfke kontrolü mekanizmasını sağlar. Ancak buna rağmen denetlemeyenler de bulunabilir. Bunların da biyolojik tedaviler yapılması şartı vardır. Mutlaka tedavi edilmelidir.